Atina'dan herkese selamlar. Bugün sizinle artan lahanaları değerlendirmek için yaptığım bir tarifi paylaşacağım. Lahana, patates, taze soğan, tereyağı ve süt ihtiyacımız olan malzemeler. İlk olarak büyükçe bir tencereye suyumuzu ekliyor, onu ateşe alıyoruz ve içerisine de daha önceden soyduğumuz, ben küçük küçük doğruyorum daha kolay haşlansın diye ve doğradığımız patatesleri ekliyor. Pişiriyoruz. Ne zamana kadar? İşte yumuşayana kadar. İlk yapmamız gereken bu. Bununla başlayalım. Kaynamaya bıraktığımız patateslerimizin arada karıştırıyoruz. Üzerinde biriken o köpükleri temizliyoruz. Ya bu arada bu köpükler niye oluyor? Bakın vallahi bilmiyorum. Patatesin etimolojisi deseniz biliyorum <laughs> ama bunların niye köpüklendiğini bilmiyorum. Bu arada patates de Türkçe'ye Yunanca patatesden geçti ama Yunanca'ya İspanyolcadan geçti. İspanyolca'ya ise bir Güney Amerika dilinden geçti. Patateslerimizin haşlanıp haşlanmadığını anlamanın en güzel yolu olan çatal testini yapıyoruz. Çatal testini geçen patatesleri, testi geçen patatesler, sınav yaptık patatesleri. Evet, <laughs> ay Allah'ım, vallahi bunlar hep Thomas'tan kalma alışkanlıklar. Neyse, sınavı başarıyla veren patatesleri bir tencereye alıyoruz, sudan çıkartıyoruz. Şimdi patatesleri bir çatal yardımıyla ezmeye başlıyoruz. Tabii evet, temizlikten ödün vermiyoruz. Neyse, ezme işlemine devam ediyoruz. Çatalla bu iş açıkçası çok zor olacaktı ve aklıma adı ne? Patates ezici mi bilmiyorum. Yani o aletin olduğu evde aklıma geldi. O yüzden bir ara verdim. Çatalı bıraktım ve patates ezen bu aletle güzelce patatesleri kolaylıkla eziyoruz. Arada ara verip patatesleri bir alt üst edip karıştırıp tekrar yapıyorum. Çünkü patateslerin çok büyük kalmasını istemiyorum. Patatesler istediğim gibi ezildiği için son bir kez karıştırıp bir kenarda beklemeye alacağım patatesleri. Şimdi lahanalara geçtik. Bende yarım lahana vardı ama benim lahanam zaten çok küçüktü. Zaten çok küçük olduğu için yarım lahana bir büyük lahananın çeyreğine denk geliyor. Öyle belirteyim. Onları doğramaya başlıyorum.
Bu arada bendeki yarım lahanayı ikiye bölmüştüm. Yani her bir doğramaya başladığım aslında çeyrek çeyrek lahanaları doğruyorum. Daha küçük küçük doğranması için. Çok büyük olmasını istemiyorum lahana parçalarının. Şimdi taze soğanlarımızı halka halka doğruyoruz. Bunlar da taze soğanların sonu, tamamını doğradık. Artık malzemeyi birleştirme zamanı geldi. Tavamızı ocağımıza alıyoruz. Aslında 3 kaşık tereyağı demiştik ya, onun 2 kaşığını, bakmayın siz benim kullandıklarıma. Ben çok fazla kullanmamaya çalışıyorum <laughs> yaşımız ve kilo kontrolümüz itibariyle. Ama normalde 2 kaşık tereyağını tavaya alıyoruz. Eritiyoruz önce. Tereyağlarımız eridikten sonra lahanalarımızın tamamını tavaya tereyağının üzerine boşaltıyoruz. Şimdi lahanalarımızı karıştırıyoruz. Tüm tereyağla eşit bir biçimde özdeşleşsinler diye. Yani bir 5 dakika kadar lahanalarımız şöyle bir kendini biraz bırakana kadar kavurmaya devam edeceğiz. 5 dakikanın sonunda zaten bu kıvamda olacak. Şimdi taze soğanlarımızın, önce taze soğanlarımızın içerisinden servis için üzerine serpebilmek için bir kısım çok az bir ayıracağız ve kalan taze soğanı lahanalarımızın üzerine ekleyip 1 dakika kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Şimdi artık baharatlarımıza geliyor sıra. Tuzumuzu ekliyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. Süt ekledikten sonra biraz karıştırıyoruz. Eşit bir şekilde süt her yere dağılsın diye. Şimdi sıra en önemli malzeme patatesi lahanamızla birleştireceğiz. Patatesimizi tenceremize yavaş yavaş ekliyoruz ve ondan sonra çok iyi de karıştıracağız.
Bu arada yemek bitecek neredeyse de Colcannon nedir bahsetmedim. Kal İrlanda dilinde lahana demekmiş. Colcannon da beyaz başlı lahana demekmiş ve bayağı da popüler, pırasayla da yapılabiliyormuş. Aynı zamanda ta böyle 16. yüzyıla falan dayanan bir yemek. Özel günlerde falan yapıyorlarmış. Ben de bu yemeğe nereden ulaştım derseniz, lahana artınca kapuska yapmamak için, <laughs> çünkü Thomas kapuskayı çok seviyor, ben de sevmiyorum. Kapuska yapmamak için lahanayı nasıl değerlendiririm diye buldum. Evet, yemeğimiz hazır. Servis tabağına aldığımızda da servisi şöyle yapılıyormuş. Servis tabağına böyle bir humus falan koyar gibi koyuyoruz. Ortasına da yine ben çok az koydum ama normalde böyle bayağı büyük güzel bir kaşık tereyağı konulup onun erimesi isteniyor ve o şekilde tüketiliyor. Tabii ben video çekeceğim için biraz soğuyor. Fotoğraf çekene kadar, kamerayı ayarlayana kadar. O yüzden şu an hemen hızlıca erimedi ama bunu ateşten aldığımız an yaptığımız takdirde o tereyağı da hemen eriyor ve bu şekilde tüketiyoruz. Afiyet olsun. Evet, karabiberi unutmuşuz. O yüzden hemen şimdi üzerine karabiberimizi de serpiyoruz. İşte şimdi hazır oldu. Afiyet olsun tekrar.